Evet, Hazreti Ayşe mevzu son 10 gündür sosyal medyada yoğun tartışılıyor. Ben daha önce bu tartışmalar yokken 3-4 yıl önce tahminim 1 saat 20 dakikalık bu konuyla ilgili çok ayrıntılı bir açıklama konuşması yapmıştım. YouTube kanalımda mevcut. Onu merak edenler dinleyebilirler ya da izlememiş olanlar izleyebilirler. Ben az önce oturdum, bir özet konuşma yapayım dedim. Bir 30 dakika makinalı gibi saydırdım, bağırdım, çağırdım, hakaret ettim, ağır konuştum. Fakat sonra işte düğmeye bastım, kapattım. Biraz sonra baktım ki telefonum kaydetmemiş. Dedim ki bunda da bir hikmet var herhalde. Şu an ses tonum normal ama az önce çok çılgın nara atarak konuşmuştum. Şimdi sükunetimi muhafaza etmeye çalışarak anlatayım inşallah. Çok hızlı bir özet vereceğim. Hazreti Ayşe'nin evliliği mevzu yeni bir mevzu değil. Daha önce görüşülmemiş, konuşulmamış değil. Alimler, ulema tarafından ve özellikle dinsizler, Hazreti Muhammed ve İslam düşmanları tarafından incelenmemiş, irdelenmemiş bir konu değil. Yani konu 1450 yıllık, yani yaklaşık rakam söylüyorum, bir mevzu. <clears throat> Konu açık, güneş gibi açık. Yani en ufak bir kapalılık yok, tartışma konusu yok, problem konu yok, hiçbir şey yok. Konu gayet normal. Bugün sizin bizim tek evliliğimiz nasıl normal bir olaysa Peygamber Efendimizin Hazreti Ayşe ile evliliği gayet normal. Hızlı özet geçeceğim. <clears throat> Peygamberimiz ilk hanımı Hazreti Hatice anamız vefat ettiğinde kendisiyle ilgilenmeye çalışan bir hanım sahabi geliyor, ya Resulallah seni evlendirelim. O da diyor ki kim var? Diyor ki Ebu Bekir'in kızı Ayşe var. Ben hızlı keserekten gidiyorum, ayrıntıları vermiyorum. <clears throat> Ebu Bekir'in kızı Ayşe var dediğinde Peygamberimiz ya ne yapıyorsun Ayşe çocuk falan demiyor. O kadın da yadırgamıyor zaten ki gelip normal bir evlilik olarak Hazreti Ayşe'yi teklif ediyor. Hazreti Ayşe için <clears throat> Hazreti Ebu Bekir'e gidip talip olduklarında Hazreti Ebu Bekir ya Muhammed ne yapıyor benim kız daha çocuk demiyor. Hazreti Ebu Bekir'in annesi, hanımı, Hazreti Ayşe'nin annesi böyle bir şey demiyor. Hazreti Ayşe'nin erkek kardeşi, kız kardeşi demiyor. Ki Hazreti Ayşe Peygamberimiz kendisine talip olmadan önce zaten Cübeyr İbni Mut'im ismindeki kişiyle nişanlı zaten. Yani nişanlılık çağında bir kız. Nişanlı zaten ama nişanlısı niye bırakmış? Hazreti Ebu Bekir Müslüman oldu diye İslam'dan dolayı ideolojik sebeple nişanlısını bırakmış. Yani ortada gayet normal, doğal bir evlilik durumu var. Bugün sosyal medyadan saldıranlar, bakıyorum. <clears throat> Efendim Muhammed zaten gidip dilediği kızı alabilirmiş. Muhammed bir kızı isteyecekmiş de itiraz mı edeceklermiş? Yok zorlama mı varmış?
Ya bugün oturup 2024 yılında, ta 610 yılında, 20 yılındaki 600'lü yıllardaki bir mevzuya bu kadar fantastik yorum, ne bileyim fantazi, tahmin yapılır mı ya böyle? Hayal ürünü, oturuyorsun sosyal medyaya. Muhammed gelip birinin kızını isteyecek de adam vermeyecek. Vermez kardeşim. Kızın rızası diye bir şey var. Var. Peygamberimizin uygulamalarında var. Haşa hayvan davar alıp satmıyor bu insanlar. Yani bir zorlama yok. Bunu açacağım birazdan, açacağım bunu. Şimdi bakın sakin başladım ama yine çünkü 10 gündür sosyal medyada 2 milyar Müslümanın bu yeryüzünde, bu hayatta, dünyada, ahirette Allah'tan sonraki en yüce kutsalı ya. Peygamber demek Allah bir, peygamber ikidir ya bizim için. Biz canımızı veririz, malımızı veririz, her şeyimizi veririz ya. 2 milyar Müslümanın en kutsal varlığına çok alçakça, çok namussuzca, çok ağır, böyle ele avuca sığmayacak pespaye rezil hakaretler yapıldı. Bu bizi gerdi yani. İnanın az önceki videoda bağıra çağıra konuştum. Dedim ya komşular duydu herhalde dedim. Demek ki silinmesinde de bir hikmet vardı. Arkadaşlar, Hazreti Ayşe'nin evliliğinde ne ana zorlaması var, ne baba zorlaması var, ne peygamber zorlaması var, ne din zorlaması var, ne Allah zorlaması var, ne kitap. Yok kardeşim, öyle bir şey yok. Yani Hazreti Ayşe'nin evliliğinde bir gram zorlama olsaydı ya da bir gram anormallik olsaydı, o evlilik bugünkülerin söylediği gibi çocuk evliliği bilmem ne olsaydı, Mekke müşrikleri diline dolardı. Münafıklar diline dolardı, Yahudiler diline dolardı, Hristiyanlar, Bizanslılar, Pers, İranlılar vesaireler. Peygamberin o kadar çok düşmanı vardı ki, o kadar çok düşmanı. Ebu Leheb öz amcası ve karısı dahil olmak üzere kendi kavim, kabilesi, aşiretinden başlayın da dış dünyaya kadar o kadar düşmanları vardı ki o evlilikte zerre kadar zorlama, zerre kadar yanlışlık, anormallik olsaydı bugüne kadar size sıra gelmezdi. Ama 1450 yıllık tarihte böyle bir şey yok. Bunu söyleyince hemen atlıyor. Şimdi maksat öğrenmek değil. Maksat iyi niyet değil. Hazreti Muhammed'i bir tanıyayım ya demek değil. Ya bu İslam ne söylüyor? Yok böyle bir şey. Niyet tamamen kötü olduğu için, ahlaksız yöntemler kullanıldığı için her söylediğimize ahlaksızca bir senaryo, böyle hayal ürünü, efsane, uydurma, yakıştırma bir şeyler söyleniliyor.
Arkadaşlar, o günkü şartlarda değil, ta Roma'da, ta Yunan'da, Çin'de, Hint'te, buradan 50 yıl öncesine kadar, 40 yıl öncesine kadar dünya üzerinde evlilikler erken yaşta oluyordu. Bir insan ihtilam olduğunda evlendiriyorlardı. Ben çocukluğum Konya'nın Yunak ilçesinin Yukarı Piribeyli kasabasında geçti. 1970'ten 78'in ortasına kadar, ilkokul 5'e kadar. Benim o dönem akranlarımın hepsi 12, 13, 14 yaşında evlendiler. Benim amcalarımın nesline bakıyorum. Şu an için 75 yaş nesli. Hepsi 14-15 yaşında evlenmiş. Şu an beni dinleyenler gidin babaannelerinize, anneannelerinize bir evlenme yaşlarını sorun. Yani bu ülke dahil daha düne kadar 70'lere 80'lere kadar 13, 14, 15 yaşında insanlar evleniyordu. Yani burada bir garabet yok. Şimdi şunu mu söyleyeceğiz? Abi buradan ilk insana kadar Roma'sı, Yunan'ı, Çin'i, Hindi, bütün dünya pedofili. Ya bunu mu söyleyeceğiz? Böyle bir şey denir mi? Var mı ya böyle bir şey? Bitmedi ki. O zamanın insanları çabuk gelişiyor, çabuk serpiliyor, çabuk büyüyor. Peygamberimizin etrafında ya da kafirin diliyle söyleyeyim ateistin, Hazreti Muhammed'in etrafında o büyük büyük iş yapanlar hepsi bugünün ölçülerine bakarsanız hepsi çoluk çocuk. Bugünün ölçülerine. Peygamberimizi evini açıp tabiri caizse bugünün mantığıyla söylüyorum, örgüt evi gibi 3 yıl her akşam gizli toplanmalara sebep olan adam Erkam 17 yaşında. 13, 14, 15, 16, 18 yaşındaki bugünün çocukları ama o gün onlar çocuk değil. Yani anakronizm yapılıyor. Tarihte o dönemin şartları içinde olan bir şey bu. Şimdi biz bunları anlatıyoruz. Diyoruz ki ya yadırgama yok vesaire dedim ya demin. Küçüğün rızası mı var? Ahlaksız dedim. Ahlaksız. Küçüğün rızası. Kimse küçüğün rızası var demiyor kardeşim. O günün toplum şartlarında normal evlilik oydu. Onu söylüyoruz. Ha yaş mevzunu hızlı atladım. Şu an bazı hocalar Hazreti Ayşe'nin yaşını yok 17'ye 18'e bilmem neye zorlamayın kardeşim. Ben kendim şahsen Suriyeli Allame Muhammed Said Ramazan el-Buti'den okudum. Buti diyor ki, Buti büyük bir allamedir. <clears throat> Bilenler bilir. Hazreti Ayşe için cumhur ümmetin, ehli sünnetin söylediği Buhari'de dahi geçiyor ya, siz bunları eğip bükemezsiniz ki. Bizim en temel kaynaklarımızda geçen ifade 6 yaşındayken nişanlandığı, 9 yaşındayken de evlendiğini söylüyor. Ama tekrarlıyorum, o günün 9 yaşındaki bugünün 20 yaşındaki gibi.
Yani bugünle o günü kıyaslama. Bütün tarih böyle, bugün toplum. Yani Mekke yadırgamıyor, Medine yadırgamıyor, aileler yadırgamıyor vesaire. Sosyal medyadan dedim ya, hayali efsane, hayali ihracat yapıyor. Peygamber isteyecekmiş de hayır diyecekmiş. Der kardeşim, Hazreti Aişe itiraz eden bir kadın. Hazreti Aişe çok zeki, alim bir kadın. Sahabenin en önde gelen ilk 14-15 aliminden bir tanesi kendisi. En çok peygamberimizden en çok hadis rivayet eden dördüncü kişi Hazreti Aişe. Hazreti Aişe yeri geldi mi sitemeden söyleyen Hazreti Aişe ne peygamberimizle evliliği sırasında ne peygamberimizin vefatı ahirete gidişinden sonra, yani yaşadığı uzun hayat boyunca hiçbir zaman hiçbir sitemi yok, şikayeti yok, ya kadın mutlu ya mutlu kadın. Zibidiliğe gerek yok, küçüğün rızası değil kardeşim. O günün toplumunda o evlilik o yaşta herkes öyle evleniyordu. Bütün dünyada böyleydi. Gayet doğal bir evlilikti. Efendim Allah evlen diyecekmiş Muhammed'i de Ayşe itiraz mı edebilecekmiş? Kardeşim rızayla her şey, öyle bir dünya yok. Sonra bir zaman geliyor, Peygamberimiz bütün hanımlarını topluyor. Ben diyor dilediğinizi boşayabilirim diyor. Bir problem yaşa diyor. Uzundur hikayesi. Bilenler bilir. Ya da Müslümanlar bilir, öyle söyleyeyim. Hazreti Ayşe'nin de yaşı büyük olmadığı için ona Peygamberimiz diyor ki Ayşe diyor istersen erken acele karar verme de git bir annene babana danış diyor. Herhalde ayrılmak istemiyor anlaşılan. Ya Resulallah ne münasebet ya diyor. Seninle ilgili konuda ben gidip ana babama mı danışacağım diyor. Ben tabii ki seni tercih ediyorum diyor. Ben ayrılmam diyor. Yani sizin dediğiniz gibi o kafalarınızdan uydurduğunuz hayal mahsulü şeyler olsa Hazreti Ayşe tamam ver benim malımı mirasımı deyip ayrılamaz mı? Yani bir kadın var. Bütün hayatı mutlu geçmiş. Bir gram itirazı şikayeti yok. Ana babanın yok, toplumun yok. Herkes gayet normal görürken 2004 yılında Türkiye ateisti kalkıyor. Hayal dünyasından bir şeyler uyduruyor. Yapmayın bunu. Yapmayın. Bakın oryantalizm diye bir şey var. Oryantalistler son 100-150 yıl belki. Bu adamlar İslam uzmanı oluyor. İslami ilimlerde uzmanlaşıyor, profesör filan oluyor. Niçin? İslam dinini eleştirmek için. Oryantalizm çok geniş, büyük bir kütüphanedir, literatürdür, bir sistemdir. Oryantalistler İslam'a dair bulabildikleri her şeyi İslam aleyhine kullandıkları halde Hazreti Aişe yahut diğer evlilikler mevzunu diline dolamamışlar.
O zaman ekleyelim hemen. Peygamberimizin evliliklerinin tamamı mercek altında incelenmiştir. Müminler tarafından da kafirler tarafından. Peygamberimizin nasıl söyleyelim, bakire olarak evlendiği tek kişi Hazreti Ayşe'dir. İlk hanımını 25 yaşında almıştır. Kadın 40 yaşında ve dul bir kadındır. Peygamberimizin diğer hanımlarının hepsi 50 yaş üstü çoğunluğu. Peygamberimiz ikinci, üçüncü evliliklerini 50 yaştan sonra yapmıştır. Hazreti Ayşe ile de 50 yaşından sonra evlenmiştir. Tam dakik şu an hatırlamadım. Yani bir insan var. Bakın, peygamberliğini ilk ilan ettiğinde Mekke'nin uluları, idarecileri, büyükleri, kabile reisleri toplandı geldiler. Dediler ki Muhammed, dilediğin kadar kız verelim, dilediğin kadar kadın verelim, dilediğin kabilenin dilediğin kızını iste, göster sana verelim. Almadı. Sizin iddia ettiğiniz gibi olsa bu insan 100 tane de alır, 300 tane de alır kardeşim. Alır ya. Yani alırım masal olarak, efsane olarak söylemiyorum. Vakıadan hareketle söylüyorum. Kendisine teklif edilmiş, söylenmiş. Adam 25 yaşından 50 yaşına kadar dul bir kadınla, kendisinden 15 yaş büyük bir kadınla yetinmiş, memnun olmuş, mutlu kalmış. Bütün evlendiği hanımlar dul ya. Bazı hanımlarıyla bir araya bile gelmemiş. Kadın kocası savaşta ölmüş, 5 veya 6 çocuğu kalmış, kadına sahip çıkıyor. Yani diğer hanımlarının hepsi yaşlı, büyük, üçer, dörder, beşer çocuk sahibi insanlar. Yani Hazreti Muhammed'in siz ateistlerin iddia ettiği gibi bir dünyası olsaydı bunu krallar gibi uygulardı. Müslümanlar da bir şey demezdi, dinsizler de bir şey demezdi. O günkü topluma da adet, gelenek, göreneklere de uygundu. Ama böyle bir şey yok. Onu söylüyoruz. Biz şuna kızıyoruz, sinirleniyoruz. Hakikaten çok sakinledim bu ikinci kayıtla. Çok bağırdım az önce, çok hakaret ettim. Çok ağır, alçak ifadeler kullandım bu ateistlere. Çünkü iyi niyetli değiller. İyi niyetli değiller. Arkadaşım, ben İslam inanç felsefesi çalışıyorum üniversitede. Kelam ilmi deniyor buna. Benim kütüphanemde bir sürü felsefe, filozof kitabı var. Batı felsefeleri var, dinsizlikleri var, inançsızlıkları var, ateistlerin kitapları var. Yani biz ilahiyatçılar olarak Batı ne demiş, adam ne söylüyor, Batı'nın, Hristiyan'ın, Yahudinin dinini, her şeyini ya da Avrupa filozoflarını biz anlamaya, dinlemeye çalışıyoruz, ne söylemiş? Siz bu ülkede doğdunuz. Türkiye için söylersem en az 1000 yıllık tarihiniz Müslüman. Selçuklu ve Osmanlı'yı söylersek sadece 1000 yıldır. Karahanlılar, Gaznelilere kadar o tarafa gitmiyoruz 1300 yıla. Arkadaşım bu ülkede doğdunuz, buranın çocuğusunuz ya, ateist olun kardeşim ama iyi niyetle, anlamak niyetiyle, ya bunun doğrusu neymiş niyetiyle, çamur atmak niyetiyle, pislik atmak niyetiyle, böyle it gibi saldırmak niyetiyle olmaz. Siz bak bugün Hindistan'da bayram kutluyorlar ya. Ben sosyal medyada gördüm. Şaşırdım ya. Bakın 2021 yılındayız. Hindistan nükleer silah yapan bir ülke değil mi? Teknoloji, meknoloji. Hindistan'da insanlar, çok özür dilerim, hayvan pisliğinin, necasetinin, hayvan idrarının içinde yüzüyorlar. Yüzüne, gözüne, üstüne başına sürüyorlar. Çok özür dilerim anlaşılsın diye inek bokuyla banyo yapıyorlar. İnek sidiğini içiyorlar. Üstlerine resmen duş alıyorlar içinde. Hindistan Cumhurbaşkanı'na şöyle elim kadar bir tabakla, çok özür dilerim, inek boku sundular adama. Böyle dilimlemişler, çatalla yedi adam. Siz itiraz ettiniz mi? Bunları dilinize doladınız mı? Twitter'da orada burada kampanya yaptınız mı? Ya bu Hintliler ne yapıyor arkadaş dediniz mi? Dediniz mi? Hindistanlılar Hindistan'da sokak ortasında baltalarla Müslüman kesiyor, Müslüman yakıyor. Hiç itiraz ettiniz mi? Hani inanç hürriyeti var, demokratsınız ya, hani çağdaş dünya filan hayalleri kuruyorsunuz ya, batının matının değerlerini anlatıyorsunuz ya, o yüzden söylüyorum. Siz yeryüzünde herhangi bir ne bileyim inanç yahut inansızlığa, mesela hiç Aristo'ya, Hazreti Muhammed'e yapılan küfürler yapılıyor mu? Komünizm son çağda 100 milyondan fazla insanın canına mal oldu komünizm. Komünistlerin bir dünya cenneti hayali var. Siz Lenin'e, Marx'a, Troçki'ye, Mao'ya, Stalin'e, komünizm öncülerine, Hazreti Muhammed'e yaptığınız pislik hakaretlerin binde birini söylüyor musunuz? Ha? Siz Yunan filozoflarına ana avrat giriyor musunuz? Hitler, Mussolini dünyayı kana boğadı, bunlara kana boğdu. Siz bunlara Hazreti Muhammed'e yaptığınız hakaretlerin binde birini yapıyor musunuz? Amerika'nın sondan Biden öncesi olacak 3 tane başkanı döneminde dünya üzerinde 20 milyon insan öldü, Müslüman, 20 milyon Müslüman katledildi. Hiç itiraz ettiniz mi? Netanyahu 8,5 ayda 38.500 tane can öldürdü. Ağır bombalarla, silahlarla, yakarak, yıkarak. 38.500 bunlar bebek, bunlar çocuk, bunlar anne, bunlar dede, nine, yaşlı, hasta, hastaneleri bombaladı adam. Hastaneye girip herkesi katletti adam. Hiç itirazınız oldu mu? Oldu mu? Siz emperyalistlere bir gram laf ediyor musunuz siz? Soykırımcılara bir şey söylüyor musunuz? Yani sizin maksadınız hak, hukuk, adalet, özgürlük, demokrasi, dünya barışı bunlar değil ki. Siz böyle olsanız bu zulümleri yap. Mesela Afganistan üstünden İslam'a yapılmayan hakaret kalmıyor.
Afganistan'ı o hale İslam ve İslamiyet getirmedi kardeşim. Afganistan'ın bugünkü fakr-ı zaruret hali şeriatın cürmü suçu değil kardeşim. Önce Rusya girdi 1979'da, bir süre sonra Amerika girdi. Yani Afganistan'ın şu an yaşadığı bütün fakirlik, rezillik, eğitimsizlik, perişanlığın sebebi Avrupa emperyalizmi kardeşim. Var mı sözünüz? Ama hep şeriata sövüyorsunuz. Bakın, ateist olabilirsiniz. Her türlü dinsizlikten olabilirsiniz. Yahudi, Ermeni, Siyonist, Rum, Yezidi, Süryani neyseniz artık olabilirsiniz. Ama sövmeyin, hakaret etmeyin. Buna hakkınız yok. Gene şartellerim atıyor, sinirleniyorum. Arkadaşlar, Hazreti Muhammed'in Hazreti Ayşe ile evliliği değil sadece, bütün hayatı mercek altında böyle dürbünle böyle incelendi. Hem dostları hem düşmanları. Sıkıntı ve problem yok ama tekrarlıyorum. O sosyal medyada gördüğüm Hazreti Muhammed'e, dine, şeriata, İslam'a yapılan hakaretleri yapanların hepsi alçak, şerefsiz, adi, pislik insanlar. İyi niyetli değiller. Kitaplar var. İslam kabile dini değil ki kardeşim. Milyonlarca İslami kitap var. Her şey apaşikar, apaçık ortada. Art niyetli olarak peygamberimize söven, Müslümanların kutsallarına sövenlere o yaptıkları küfür hakaretleri 1 milyon kere iade ediyorum. Alçaksınız, şerefsizsiniz, namussuzsunuz, haysiyetsizsiniz, karaktersizsiniz, lağım çukurusunuz, bok çukurusunuz, pisliksiniz. Yapmayın. Size tükürmek iltifat olur. Alçaklık yapmayın. Ha buradan devlet büyüklerine de ben bir şey söylemek isterim. Buradan ne kadar gider ne kadar gitmez. Bizim devlet büyüklerimiz kanun çıkartmalı. Bu ülke 1000 yıldır Müslüman, 2 milyar Müslümanın en kutsallarına bu kadar alçak hakaret, pespaye, rezil, çirkin iftiralar yapılmamalı. Bunun bir cezası ve karşılığı bu böyle kalmamalı. Devlet yönetenler bu konuda tedbir almak zorundalar. Twitter'dan da bunu ben yazdım. Hiç kimseye doğrudan kişisel ismen bir şey söylemiyorum ama tekrar ediyorum. Bile bile biliyorlar aslında. Bunların derdi ne Hazreti Ayşe ne başka bir şey. Hazreti Ayşe bir ömür mutluydu kardeşim, mutluydu, sıkıntısı yoktu. Ama amacınız pislik atmak, çünkü pislik insanlarsınız. Müslümanlara bir şey söyleyeyim de kapatayım. Bugün Müslümanların çok çalışması, çok gayret etmesi, herkese ulaşması ve hakikatleri anlatması gerekiyor. Gayret edelim lütfen, bu kadarla yetiniyorum.